Ada trenini Sakarya'mızın güzel türküleriyle karşılıyoruz bugün.
Çaresi yok, çaresi yok.
Valla güzel oldu. Buranın esnafı olarak mutluyuz. Zamanda altı yıllık geçmişten gelen bir yanlışı düzeltti. Ee, belki seçim vaadi, belki gerçekleri görmeleri. Ama mutluluk verici. İnşallah bundan sonra gelecekteki insanların İstanbul'a gidiş gelişleri daha mutlu olur, daha ucuz olur, daha konforlu olur. Ee, şu anlık gelecekten umutluyuz. İnşallah yapılan yanlışın tekrar yanlışla şey yapması, düzeltilmesi gerekmez.
Yıllar öncesinde dayanan bir şeyimiz var bizim, trenimiz var. Ee, bunun burada olması güzel. Hem İstanbul'a giden vatandaşlarımız için hem Ge-, e, Yalova, e, pardon Gebze'ye, işte bu istikameti kullanan bütün çalışan, e, gezmek isteyen, İstanbul'u tanımak isteyen, bütün ilçeleri, illeri görmek isteyen vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sakarya'mıza, Adapazarı'mıza güzel bir hizmetin daha kazanıldığını, e, buradan beyan ediyorum.
Dün iğne yaptırdım. Neye? Adapazarı'nda trenimi göreyim. O hayalle yaşıyorduk. Şimdi burada Adapazarı'ndan treni kaldırsan ne Mithat Paşa'ya veya Arfi'ye. Çoluk çocuğu var, çantası var. Nasıl gitsin vatandaşımız ya? Onun için o çok memnunum bugün de. Ya ben ölsem dahi artık şeyim de yok.
Ve Sakarya'ya hayırlı olsun. Cumhurbaşkanımızın talimatı, Ulaştırma Bakanımızın bizzati gayretleri ve Devlet Demiryolları Genel Müdürümüzün çok ciddi çalışmaları Vekillerimizin, başta Genel Başkan yardımcımız olmak üzere bütün vekillerimizin, il başkanımızın ve sendika başkanlarımızın da büyük katkılarıyla beklenen, özlenen ada treni adaya gelmiş oldu. İlk gün bana bir soru sorulmuştu. Ada treni ne olacak? O günler ne demiştik? Ada treni mutlaka adamıza gelecek. Nasıl gelecek denildi? Ama alttan ama üstten en uygun şartlar neyse o şartlar, fiziki şartlar oluşunca yerine gelecek demiştik. Ve bugün şükürler olsun, ben evvela başta bunu talimatlandıran Cumhurbaşkanımıza Sakarya adına şükranımı arz ediyorum.
İstiyorsan geçeyim taş.